Bu da süt istiyor bak gel. Bana parmağını ver diyor. Uzat parmağını.
O ise onun parmağı büyük ya. Şey, ondan düşüyor.
Aa!
Tamam lan.
Ne oldu?
Em. Köydeki evimize gidiyor. Devam et bas.
Ona yetişmem lazım.
Evet.
Ya da geldiğim zaman söyle.
Bas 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 bas.
Nereye gidiyor?
Oğlum tarlasını sürmeye gidiyor artık. İlkbahar geldi Tolga. Ağaçlar çiçek açıyor. Ekinler ekinler ekildi. Adam tarlasını be belleyecek. Sonra ne yapacak? Ekecek, dikecek. Sonra evet. Aman tanrım. Sudan geçiyoruz şu anda. Köprü üzerinden geçiyoruz. Şimdi keçilerin yanına gidiyoruz Tolga çiftliğe. Baba burası yayla mı?
Ya ne oğlum?
Yaylaya bu yoldan çıkıyorduk değil mi? Tolga gir içeri hadi.
Hadi sevin bak. Vay maşallah şunlara bak ya.
<laughs> Ne kadar çok yavru var ya maşallah.
Şu tipe bak. Geliyor mu?
Geliyorum geliyorum.
Aa işte Tolga şuna bak. <laughs>
Gel hele gel gel.
Vay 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 vay.
Yakala birini hadi.
Şu küçük olanı abi yakalar.
Abisi yardım etsin dur.
Ay bu çikolata yakalayamıyorum.
Aha.
Kucağına al oğlum, kucağına al, kucağına al, kucağına al. Ha, alttan tut, alttan tut.
Alttan bak.
Boyunu acım, acımasın.
Şöyle.
Hah.
Oh, ha, aferin. Dön bakayım Tolga bana.
Bakayım Tolga. Tolga bak bakayım abi.
Bir öpüver bakayım, bir öpüver oğlum, bir öpüver. Bak, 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 bak Tolga.
Hah.
Bir öpüver oğlum, bak, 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 bak ne güzel bak. Oy, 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 oy.
He?
Oy kurban olayım.
Sevdin mi? Bak şunlar da annem. Bunlar kaç tane yavru veriyor, veriyor baba bir tanesi?
Bir tanesi iki yüz, tek üç yüz.
Oo maşallah.
Bir, bir tanesi üç yüz veriyor. Şu geçen sene üç yüz.
Vay maşallah.
Hangisi?
Gök. Gök.
Alamıyorum, bozma.
Gök gök.
Eli, eli de onun yavrusu mu?
Yok.
Benziyor da lan. <laughs> Ay maşallah, ay maşallah.
Onunki de.
Baba bunlar şey yapar mı? Boynuz vurur mu?
Yok.
Ya yok niye vursun oğlum hayvan?
Onun yavrusu.
Yabani vahşi hayvan mı lan bu?
Ne bileyim baba belim eli kırmasın sonra. Ay.
Ayşe olanı verir mi?
Tolga seviver oğlum hadi bakayım.
Korkmayın.
Ayşe. Olanı verir mi Tolga'ya?
Dur ben kendime de kız bunu oğlan.
Abisi yapma ya, verme. Al, al bakayım kucakla oğlum. Kucakla, kucakla, kucakla. Aferin sana.
Aha verdi artık onun oldu.
Bu Ayşe'nin oğlan mıydı?
He?
Yok ya.
Küçücükken böyle o.
Ayşe'nin oğlanı almayız.
Ha!
Ayşe'nin oğlanı niye verelim?
Elimi çarptı lan. Ana emiyor.
O ısır, ısır, sever öyle, sever. <laughs> Onlara bak. Çok güzel o.
Baba korktum ya.
Emiyor Tolga elim bak. Gel parmağı uzat bir gel. <laughs> Parmağını uzat bir gel. Çubuk yap. Uzat.
Şu ısırır.
Bak gel. Tut. Uzat parmağı. Elini.
Bak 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 Tolga Tolga elbiseni giyiyor lan.
Çok elbise.
<laughs> Elbiseni giyiyor. Elini tut, elini tut oğlum.
Yok bu dişe büyük ya.
Değil mi?
Gel.
He.
Ya lan ne olacak o işi ısıtsa da.
Şu küçüğü götürsün küçük ısınmaz. Değil mi ya?
Yok yok. Hay maşallah. Gel gel bakayım gel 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 gel. Gel. Koyun pek yok herhalde sizde.
He?
Koyun var mı?
Ya onlar da yaymaya gitti. Bıçak var da.
Hayır hayır.
Şey.
Keçi mi çok, koyun mu çok sizde?
Keçi çok baba.
Değil mi?
İyi bizim keçiyi buradan alırız baba.
He?
Keçiyi buradan alırız yazın.
Ya aşağı yukarı altı yüz elli yedi yüz tane var değil mi sizin? Sürü büyük.
yedi yüz var. yüz elli oğlaklı keçi var.
He?
yüz elli tane oğlaklı keçi var.
Evet maşallah.
Kaç tane oğlaklı?
Ya ben sizin gibiyken şu yukarıda yayla düzü var ya. Orada çok oğlan.
Evet. Annesi, yavruları.
Hep giderdim ben. Benim bir tane oğlan vardı şöyle kocaman erkek oğlan.
Nasıl Tolga, güzel mi?
Abi,
Baba alttan
Evet ama onlar kaçıyor galiba. Yakalayabilir misin bir tanesini?
buradan Ankara'ya dedem satmış kurbanda. Beni gördü.
Aa yakaladın mı? <laughs> Yakalayamadın.
Ali gel oğlum dedi.
Boynundan tut.
Böyle tepede ufak bir tane Anıyı hiç unutmam.
Ha tut şu beyaz, beyaz tut.
boynundan tutayım.
<laughs> Kucakla, kucakla oğlum, kucakla oğlum, kucakla oğlum.
Güçlü tut, güçlü.
Korkma, korkma, kucakla. Bak o kara oğlan yakala, kara oğlan. O kadar kuruymuş lan maşallah.
Nasıl şey mi?
Duymuyor.
Evet, kuru oğlan. Ha, ay, ay, vay, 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 vay. Şöyle kucakla Tolga. Şöyle kucakla oğlum.
Bu da benim geçim.
Ay maşallah.
Keçili var ya.
<laughs>
Hadi lan kucakla yavaş yavaş.
Ah! Lan elimi ısırdı.
Evet.
Tolga.
Verdim gidiyor. Bu senin geçin.
Bakayım mı gel. Hadi bir öp de gidelim en son. Kafadan öp. Kafasına. <laughs> Öp kafadan.
Gel bakayım, gel, gel, gel. Gel.
Çubuğu.
Elime.
Gel gel.
Tolga bak. Bu da süt istiyor bak gel. Bana parmağını ver diyor. Uzat parmağını.
O ise onun parmağı büyük ya. Şey, ondan düşüyor.
Aa!
Tamam lan.
Ne oldu?
Emdi emdi.
Oğlum seviyor, seviyor. Niye korkuyor?
Yok ısırmadı Tolga. <laughs>
Isırmaz da.
Tamam ya korkma oğlum. Bak ben de yapıyorum bak bana bak. Bana bak. Bak bana bak. Tolga senin parmağın biraz hassas ya bak bana da yapıyor bak. Bak bak bak. Bak. Bak gördün mü emiyor bak. Bak bir şey yapmıyor emiyor. Tamam bırak hadi. Aa, lan. <laughs> Emdi gördün mü? Yani süt istiyor yavru ya Tolga bunlar.
Uzak ol, uzak ol.
Annesinin altında bak memeler var bak. Şunun tüylerin altında. Anam. Şeyi de ısırıyor. Pantolonumu da ısırıyor. Eşofmanı da ısırıyor.
Ben onları tuzla ekmeğiyle alıştırdım kendime. Yapıyor musun sen böyle?
Bu da eşek vardı köpek kendine.
Gidelim mi?
Eşeğe öldü bir ağlı.
Eee.
Eşeğe vardı bir tane.
He.
Ne yersin orada? Zeytini bile alıştırdı dedi.
<laughs> Öyle mi lan? Senin adın ne bakayım?
Eee. Keçi bunlar gerçi. Aha.
Vay, sen dedenin adını aldın he? Sen öbür Murat'ın babasının adını mı aldın?
Tolga tavuğu sev gel.
Baba köpek bana zarar verir mi?
Köpek mi? Kuyruk sallıyorsa vermez. Sallıyor mu kuyruk? Tamam git yaklaş sev beni diyor. Seviyor mu? Tolga köpek zaten tipinden belli eder ısırıp ısırmayacağını. Bak şu gözlere. Çok tatlı değil mi? Gel. Gel seni de severim gel.
Baba, baba bak, baba baksana.
Hı.
Sen onu sev, ben de bunu seveyim.
Tavuğu niye ben seviyorum? Tavuk bana gelmiyor ki. Gel. Sevdin mi? Boynunun altını sev. Boynunu şöyle kaşı şöyle şöyle yapacaksın. Tolga. Şöyle şöyle yap. Yok bak şöyle. Kapatıyorsun aşağı iniyorsun. Kaldırıyorsun boynunu. Burayı çok sever bu.
Ama ben orayı sevmiyorum.
Ama işte uyuyacak bak. Allah'ım ne oluyor uyuyacağım.
<laughs> Sen yaptın lan.
Evet. Aa, bak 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 bak.
He?
Bak burada Ömer abim var. Ömer abimle tanıştın mı?
Gel.
Ömer abim var bak.
Gel. Gel gidelim yanına.
Gel. Gel.
Geçen geldi gördü köpek dedi.
Gel.
Gözüksün de.
Köpek yere mi gidiyoruz diyor.
Arabanın arkasında gel bakalım. Ben de alayım bir dakika. Sen de şu taşı al Tolga gel. Al bakalım. Şunu. Dur. Dur baba atma bekle. Taş yuvarlama yarışı yapıyoruz.
Tolga bunu yuvarlayacak. Gel oğlum bak.
Ben aldım dede.
Gel. Hayır hayır. Gel ben buraya. Oo gitmez. Bak o kadar gider işte. Vay lan gidiyor yine de ha. Bak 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 bak. Tolga'nın taş gibi gitti bak görüyor musun? Bak daha gidiyor.
Oo bayağı gitti ha.
Oo bak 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 asıl büyük taşı yuvarladı. Vay bak bak vay vay. Tolga gidiyor hala. Bak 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 bak. Oho nereye gitti lan? Ben aldım. <laughs> Atalım bir tane daha. Gözüne toz oldu değil mi burada? Al şu yuvarlak taş al. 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 Al bakayım gel.
Dede dur bir şey gördüm bak.
O eline batar.
O diken diken.
Ha ben de iyi, iyi akşam yeriz bir şey.
Al bakayım şu taşı.
<laughs> Ben de yiyecek bir şey sandım diye.
At bakayım hadi.
Bekle. Dur bakayım mı? Dur. Oradan değil biraz yanaş.
Yok.
Ben seni tutuyorum hadi gel korkma. Al taşı. Elini al. Bak, dur bakayım yardım edeyim. Bekle. At. Fırlat ileri. Daha gidiyor. Oo.
Şunu da ben yuvarlarım la Tolga.
Baba.
O gitmez. O yuvarlak değil ki o.
Hadi baba at bakayım.
Gel.
Yalnız klima etkisi yap.
Niye asık lan senin? Al sana kozalak. Al sana kozalak.
Dur ya.
Ne, ne dur sen bize önce atıyorsun al.
Acıdı.
Ne acısın? Aha sen de bana attın. <laughs>
Hadi baba sen benim adamım.
Tamam.
Allah.
Ay vay çakal seni vay. Vay çakal seni vay.
Allah.
Ee, seni gidi seni eşek sıpası seni.
Kafanda.
Aha geliyor geliyor.
Ağaç nereden baksan kırk metre var ya.
Yüzümüzü atma oğlum, sırtımızı atma.
Toha yüzünü atma deden.
Şaka yapıyorum. Biz ağaca bir yaslansana şöyle, şöyle oturma bak. Daha bile fotoğrafını çekmemiş yok. Şimdi ben sana atacağım. Başka bir zaman bir daha geliriz oğlum. Güzel olur.
Baba ben de çekeyim dur ya.
Dur şu ağaçları bir çekeyim de büyüklüğünü. Ne kadar büyük değil mi?
Hı.
Bak şunu tepeye görüyor musun? Ne kadar devasa. Şu yandaki çamlar ne kadar küçük kalmış.
Baba.
Efendim.
Hadi ben.
Biraz sallanıyor ama. Aşağıdaki çiftliği görebiliyor musun? Hangi renk? Pembe mi sarı mı? Biraz daha çok var ya. Nerede bir daha Dur kapıyı açayım.